Depremzede arkadaşlarımızın yurt kartını iptal etmek demek onları sokakta bırakmak demektir. Bu yalnızca bir barınma saldırısı olarak görünmemeli. Bu bugün Ege Üniversitesi'nin bütün alanlarında, akademisinden yurduna, yemekhanesinden adım attığımız alana kadar sürekli sermayeye peşkeş çekilmiş bir üniversitenin, bir kampüsün acı acı gözler önüne serilmesidir. Biz öğrenciler olarak diyoruz ki, birimizin kapısına kilit vurulursa hepimizin geleceğine zincir vurulmuş olur. Bu iradeyi tanımıyoruz, bu baskıyı da asla kabul etmiyoruz. Taleplerimiz sıradan idari talepler olarak algılanmamalıdır. Bu üniversitenin gerçek sahiplerinin sözü olduğu taleplerimizin bilinmelidir. Siz depremzede bir öğrenciye ücret ödeyeceksin, sokakta kalırsın dersen o öğrenci ne eğitimine odaklanabilir ne de hayatında kendi yapabileceklerine odaklanabilir. Bizler Ege Üniversitesi öğrencileri olarak şunu diyoruz ki, bu saldırı yalnızca depremzede arkadaşlarımıza yapılmadı. Bu saldırı ileriki zamanlarda da görmüş olduğunuz bütün yurtların, bütün öğrenci yurtlarının sermayeye nasıl peşkeş çekileceği, yurt yönetimlerinin istediği zaman depremzede de olsanız, hasta aileniz de olsa, babanız emekli de olsa, anneniz çalışmak zorunda da olsa, zam gelmemiş üç bin lira, üç bin liralık bir bursla, krediyle yaşamak zorunda da olsanız kapının önüne istenildiği zaman koyulabileceğiniz anlamına geliyor. Bu mücadele burada kalmayacak, bu mücadele giderek büyüyecek ve biz Ege Üniversitesi öğrencileri olarak bir kez daha söylüyoruz ki en temel insan hakkı olan barınma hakkı gasp edilemez.